Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. yirmi altı bin dokuz yüz elli metrekare tarlamız var yukarıda. Meyvecilik için çok uygun. Yolumuz burası, göletimiz burası, Arabacık köyü, kendi köyüm burası. Şimdi hemen size o arazimizi tanıtmak istiyoruz. Bu göleti de kısaca gösterelim dedik. Hemen şimdi tarlamıza doğru çıkıyoruz.
Evet, havuzumuz burası kıymetli takipçilerimiz.
Bakın.
Bakın burası da göletimiz. Tarladan tanıtıma devam edeceğiz.
Evet sevgili dostlarımız, arazimize geldik. yirmi altı bin dokuz yüz elli metrekare. Şu yukarı ağaçlara kadar gidiyor Melih. O yukarıki ağaçlara kadar gidiyor. Buradan alt kısım komple ekili alan. Şurada ekilmeyen alan var. Çam ağaçlarına kadar, çam ormanlarına kadar. Aşağıdaki hatta ormanların bir kısmı daha içinde kalıyor şu ormanların Melih. Tam yirmi altı bin dokuz yüz elli metrekare. Arabacık Göleti'ne bir parsel. on numara beş yıldız bir yer burası. Sevgili dostlarım bakın. İstediğiniz meyveciliği, istediğiniz sebzeciliği, istediğiniz her şeyi burada yapabilirsiniz. Bakın üst tarafında yemyeşil, sınırları belli.
Buğday ekilmiş buraya. Karşıda manzaralar, Kaz Dağları manzarası. İçinde e, bir kısmını orman diyorum, bir kısmını koru olarak düşünülebilir. Göletimize çok yakın. Köye yaklaşık bir buçuk kilometre, bir, bir buçuk kilometre civarında. beş dakikada köydesiniz. Gönen'e de burası otuz iki kilometre civarında. Yani yarım saatte Gönen'den köyünüzdesiniz. Burada su var belli ki. Sudan dolayı buraya bu şekilde ortası ee, yani toprak yukarıdan gelen suyu aşağıya e, tasfiye etmek için böyle bir şey düşünülmüş sanırım burası. Ama burası düzenlenebilir. E, yani burada toprak yapımız bu şekilde. Bakın arazimizin yapısı bu. E, az değil, bayağı büyük bir arazi. Tarlamızın üst kısmı da bu şekilde. Tarlamızın üst kısmında sınırları görüyorsunuz. Meşe ağaçları. Meşe ağaçları sınırımız, sınırımızda. Ee, buradan da alt tarafa doğru bu şekilde ikili alan var. Ekilmeyen alanlar var. Aşağıdaki koruya kadar, hatta korunun korunun da bir kısmı bizim arazimizin içinde. Burayı değerlendirmek istiyoruz. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak sevgili dostlarımız. Kadastro parsel uygulamasından da şimdi size Ender kardeş yerin durumunu, konumunu sizlerle paylaşacak. Fiyat bilgisini açıklamalarda yazacağız. İrtibat telefonlarımız ise altta yazıyor. Ben de böyle bir köye yakın olsun, gölete yakın olsun. Yanında havuzu olan, yanında su havuzu dahi var hemen. Biraz önce gördünüz. Hemen havadan drone görüntülerinden de havuzun e, hemen tarlamızın sınırında orada köye su basan havuzumuz var. Bu göletimizden köyümüzdeki e, herkes yararlanıyor. Yani evlere kadar, bahçe sulamalara kadar, hatta hayvanların içmesine kadar hiç ücret alınmıyor. Köydeki hayvanlar dahi bu sudan içiyor. Köyümüz çok büyük çiftçi bir köy. Günlük yani yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz tonu buluyor bazı aylarda. Etrafındaki tüm arazileri görüyorsunuz. Gölet çok büyük canlılık kattı köyümüze. Kaz Dağları manzaralı gölet yanında. Benim de böyle bir arazim olsun. Ben de böyle güzel bir yer istiyorum. Ben de kendime uygun böyle büyük olsun.
İstediğim zaman çok rahatlıkla içine girebileyim. Hemen bir arazimizden geçiyoruz. Arazimizin de yanında yolu var zaten. üç metrelik e, yan parselin yolu var. Oradan direkt kendi arazimize kadar gelebiliyoruz. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından arayan, soran, takip eden, Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olan tüm sevgili dostlarımıza, kıymetli takipçilerimize en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Bugün de sonunu bitirdik. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.